Nesimi hakkında kaynaklarda birbiriyle çelişen pek çok bilgi mevcut. Sadece edebiyat tarihi değil, dinler tarihi itibarıyla da oldukça önemli bir şahsiyet olan Nesimi'nin hayatı maalesef yeteri derecede incelenmemiş. Halbuki Doğu'nun ve Batı'nın eski yeni pek çok aydını ondan çeşitli vesilelerle söz etmişlerdir. Sonuç olarak Nesimi hem hayatı hem şiirleri hem de akıl almaz ölümüyle edebiyat tarihinde dikkat çeken isimlerden biri olmuştur. Gerçek doğum tarihi tam olarak bilinmese de 14. yüzyılın ikinci yarısı ve 15. yüzyılın ilk yarısında yaşamış divan edebiyatı şairi olarak biliniyor. Yaşadığı dönemde kendisinin peygamber soyundan geldiğine inanıldığı için ona seyyid denildiği de söyleniyor. Nesimi'nin yaşamı hakkında bugün elimizde çok sınırlı bilgiler bulunmakta. Adı İbn Hacer el-Askali'nin eserinde Nesimüddin, Sıbt İbnül Acemi'nin eserinde Ali ve diğer bazı kaynaklarda Celaleddin ve Ömer olarak geçmektedir. İmamüddin gerçek adı değil, lakabıdır. İran ve Arap kaynakları Nesimi'nin Tebriz, Şiraz veya Şirvanlı olduğu üzerinde yoğunlaşırken Osmanlı tezkirecilerinden Aşık Çelebi onun Diyarbakır, Latifi Bağdatlı olduğunu ifade etmektedir. Yeni araştırmalarsa Nesimi'nin bugün Azerbaycan sınırları içinde olan Şamahılı olduğuna ve orada doğduğuna yöneliktir. Nesimi'nin babasının iyi eğitimli bir alim olduğu ve Şirvan'da gayet önemli bir şahsiyet olduğu bildirilmektedir. Nesimi hakkında kaynaklarda yeterli bilgi olmadığından hayatının ilk evreleri hakkında çok fazla detay yoktur. Ancak eserlerinden hareketle iyi bir eğitim aldığı, genç yaşta tasavvuf yoluna girdiği anlaşılmaktadır. Nesimi'nin doğduğu dönemde Şamahı şehri Şirvan'ın kültür merkezi haline gelmiş, burada tanınmış mektep ve medrese bulunmuş, şehrin zenginlerinin şahsi kütüphaneleri olmuştur. Onların meclislerinde şiir ve müzik meclisleri tertip edilmekteydi. Darüşşifa adlı tıp akademisinde tabip yetiştirilmekteydi. Nesimi'nin eğitiminin bu kültür çevresinde geçtiği ve tıp, astronomi, matematik ve mantık bilimlerini içeren derin bir İslam eğitimi aldığı kabul edilmektedir. Ayrıca Hürufilik kurucusu Fazlullah Esterabadi Naimi'nin hizmetine girmiş, ondan yakın eğitim ve terbiye almıştır. Nesimi onunla Bakü ve Şirvan'da bir süre beraber yaşayarak Hürufiliği bütün yönleriyle öğrenmiş ve bu yolun en önemli temsilcilerinden biri olmuştur. Şiirlerinde pek çok kişinin aksine coşkun ve korkusuz bir dil kullanmış, Hürufilik hareketinin de etkisiyle yanıltıcı olduğunu düşündüğü dini düşüncelerle mücadele etmiştir. Şiirlerini Hürufilik İnançlarını yaymak için yazdığı ve bu inancı yaymak için Azerbaycan, İran ve Arap ülkelerine gittiği biliniyor. Hürufilik tarikatı daha çok mistik ve felsefi bir akım gibi düşünülebilir. Nesimi'yi idama götüren düşüncelerin temeli de bu tarikatta atılmış. Onlara göre Allah'ın zuhur ettiği yer insanın yüzü, yani bir nevi insan yüzü Allah'ın aynasıymış. Ayrıca düşüncelerini harflerle sistemleştirip her bir organı 32 harfle sembolize ediyorlarmış. Onun şiirlerinde tasavvufi ve hurufiliğe ait fikirler zamanın hakim ideolojisine karşı yöneltilmiştir. Görüşlerinin İslam şeriatıyla bağdaşmadığını, bir bakıma İslam dininin kurallarına aykırı düşünceler ileri sürdüğünü söyleyenler onu dinsizlikle, Kur'an hükümlerine ve şeriat ilkelerine karşı çıkmakla suçladılar. Hayatı efsaneleşmiş, özellikle Alevi, Bektaşi şairler arasında Şah-ı Şehit adıyla itibar kazanmıştır. İlahi aşkın verdiği heyecanla yazdığı şiirlerinde ahenkli ve çok düzgün bir dil görülür. Aruzu en iyi şekilde kullanan Nesimi, ayet ve hadisleri şiirine katmakta çok ileri giden bir şairdi. Örneğin Hürufiliğin önde gelen halifelerinden biri olan Seyyid Nesimi, gönül verdiği hareketi desteklemek ve güçlendirmek kastıyla Kur'an'ın sayısız ayetini kullanmakta ve bu figürleri giydirerek sunmaktaydı. Nesimi'nin dünyevi ve gerçek konuları işleyen eserleri de vardır. Son derece etkileyici tasavvufi, didaktik ve lirik şiirleri olan Nesimi'nin güçlü ve ahenkli üslubu yanında sadeliği de dikkat çekmektedir. Din dışı kimi konularda ve aşk hakkında çeşitli gazeller de yazmıştır. Fazlullah Hürufi'nin öldürülmesinden sonra müritlerinin farklı yerlere dağıldığı görülür. Seyyid Nesimi, kurucusu tarafından kendisine halifelik verilmiş, daha üstadı hayattayken sistemin önde gelen propagandacılarından biri olmuş, onun öldürülmesinden sonra da gizlenme gereği bile duymadan kendisini davasına adamıştır. Yollara düşmüş, Anadolu'yu, Irak'ı, Suriye'yi dolaşmış, pek çok insanı çevresinde toplamayı başarmış, hatta bir kısım Anadolu beylerini de etkisi altına almıştır. Birçok yer gezerek Ankara'ya gelmiş, Hacı Bayram Veli ile görüşmek istemiştir. Hürufilikle ilgili fikirleri sebebiyle huzura kabul edilmemiştir. Ancak Ali Şir Nevai'nin Nesimi hakkında övgü dolu sözler söylemesi onun Orta Asya Türk dünyasında önemli bir kişilik olduğunu göstermektedir. Bursa'ya kadar gittiği bilinen Nesimi, Bursa'da hoş karşılanmadığından ve Anadolu'da da umduğunu bulamadığından bugünkü Suriye topraklarına geçmiştir. Nesimi'nin Hürufi Şeyhi olarak faaliyetler yürüttüğü söylenir. Dulkadiroğlu Ali Bey ile kardeşi Nasuruddin ve Karayülük Osman, Karakoyunlu hükümdarı Cihan Şah gibi devlet adamları da fikirlerinden etkilenmiştir.
Tanrı'nın insan yüzünde tecelli etmesi ve vücudun bütün organlarını harflerle izah gibi fikirleri ise dönemin dini yetkililerince tepkiyle karşılandı. Bu fikirlerin üzerine Halep uleması onun uluhiyet iddia ettiğini, görüşlerinin İslam'a aykırı olduğunu ileri sürerek öldürülmesi için fetva verdi. Ancak Nesimi ölmeyi susmaya tercih ettiğinden bu kararın ardından bile geri adım atmadı. Nesimi'nin öldürüldüğü tarih tam olarak tespit edilebilmiş değildir. Bunun üzerine halkın önünde derisi yüzülerek idam edilmiş. Ölümüyle ilgili de pek çok rivayet bulunuyor. Örneğin derisinin yüzülmesi sırasında dönemin müftüsü bu öyle bir kafirdir ki kazara pis kanı insanın bir uzvuna temas etse orasını kesmek lazım gelir diyerek onu lanetlemiş. Ancak kan kendi parmağına sıçradığında halktan bir kişinin parmağını kesmesini söylemesi üzerine yıkamakla yetinmiş. Bir başka rivayete göre ise Nesimi bir örtü gibi sırtına aldığı derisiyle yürüyerek gitmiş. Kimse nereye gittiğini bilmese de Halep'in 12 kapısında bekleyen kapıcıların her biri kendi bulundukları kapıdan çıktığını iddia etmişler. Bu yüzden de Nesimi'nin 12 kapıdan aynı anda çıkıp sırlara karıştığı rivayet edilir. Ama bunlar rivayetten öteye gitmiyor. Cesedinin Halep'te 7 gün teşhir edildiği söyleniyor. Sonrasında parçalanarak birer parçası inançlarını bozduğu düşünülen Şehsuvaroğlu Ali Bey ile kardeşi Nasuruddin ve Karayülük Osman Bey'e gönderilmiştir. Ölmeden önce yıllarca zindanlarda yattığı da söylenmektedir. Peki siz Nesimi'nin başına gelenler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.